Konuyu odakladınız ve çektiniz ama fotoğraf karanlık çıktı ya da net çıkmadı. Belki de sebebi enstantane değeridir. Geçtiğimiz hafta diyaframın çalışma prensibini örnek çekimlerle anlattık. Ondan önceki hafta da genel bir paylaşım yapmış ve diyafram, enstantane, ISO üçlüsünün birbirinden bağımsız çalışmayacağını vurgulamıştık. Ben Samet Güler. Mottomuzla başlayalım. Zorlaştırmıyoruz, kolaylaştırıyoruz arkadaşlar. Bu videonun konusu ikinci pozlama bileşenimiz enstantane. Son iki bölümü henüz izlemediyseniz önce onları izlemenizi tavsiye ederiz. Linkleri açıklama bölümünde. Bu videoda anlattıklarımızı daha iyi kavrarsınız böylelikle. Diyaframın objektifler aracılığıyla yönetildiğini artık öğrendik. Neydi diyafram? Sensörümüze düşecek ışık miktarıydı. Ancak fotoğrafta istenen etkiyi alabilmek için bu ışığın ne kadar sürede sensöre ulaşacağını belirleyen bir de mekanizmaya ihtiyacımız var. Yani enstantaneye. Enstantane kamera içinde sensör önünde bulunan perdenin kapanma hızıdır. O yüzden pozlamaya etkisi vardır. Çünkü uzun sürede kapandığında çok ışık, kısa sürede kapandığında az ışık alıyoruz. Bu da fotoğrafın parlaklığını etkiliyor. Enstantane için kullanılan yaygın terimlerden diğer ikisi pozlama süresi veya perde hızıdır. Kısacası diyafram ışık miktarını, enstantane ise ışığın sensöre akma süresini belirliyor. Diyafram kısıyorsak enstantane uzatıyoruz ya da enstantaneyi hızlandırıyorsak diyafram açıyoruz. Işık miktarı azalırsa sürenin uzaması, süre kısalırsa ışık miktarının arttırılması gerekir ya da tersi. Perde dediğimiz mekanizma sadece aynalı yani DSLR kameralarda mevcut aslında. Aynasız kameralarda ayna ve prizma olmadığı için bu fonksiyon elektroniktir. Aynalı kameralardaki mekanizmayı taklit eder. Yani optik değildir. Enstantanenin ölçü birimi saniyedir. 1 bölü şeklinde ifade edilir. Diyaframda olduğu gibi kesir hesaplaması vardır. O yüzden yüksek rakamlı enstantane değerinin kapanma hızı düşük rakamlı enstantane değerinden daha kısadır. Yani 1 saniye 1 bölü 100 saniyeden daha uzun bir süredir. Enstantane de diyafram gibi iki şeye etki ediyor. 1. Pozlama, 2. Hareket netliği veya bulanıklığı. Diyaframda bu bulanıklık alan derinliğiyle anlatılıyor. Enstantanede ise sahnedeki hareketle. Pozlamaya olan etkisini anlatmıştık. Harekete nasıl etki ediyor ona bakalım. F22 gibi çok kısık bir diyaframın netlik oranı fazla, f2.8'in ise azdı. Geçen haftadan hatırlarsınız. F2.8 çok flu bir arka plan yansıtıyor ve bu değer F22'ye yaklaştıkça fluluk oranı da azalıyordu. Enstantanede de benzer bir durum var ama fluluk oranı bu kez alan derinliğinde değil, harekette görüyoruz. 1 bölü 1000 gibi yüksek değerler hareketi dondurmaya, 1 bölü 30'un altındaki değerler ise hareketi flulaştırmaya başlıyor. Saniyeyi ne kadar uzatırsak harekette o kadar flu çıkar. Diyaframda nasıldı? Değeri düşürdükçe fluluk artıyordu. Aynı mantık aslında.
Fotoğrafın pozlama açısından doğru parlaklıkta çıkması için ne yapıyoruz? Fotoğrafçılık türüne ve elde etmek istediğimiz kompozisyona göre girmemiz gereken enstantane değeri belli ise onu öncelikle girip yarım deklanşöre basarak pozometreden imlecin nerede olduğuna bakıyoruz. Aynısını bir önceki videoda diyafram için de yapmıştık. İmleç artı yöne kaymışsa fotoğraf olması gerekenden parlak çıkacak demiştik. Eksiye kayarsa koyu çıkacaktır. Bu durumda parlak çıkacaksa diyafram değerini büyütmek, koyu çıkacaksa diyafram değerini küçültmek gerekiyor. Bu kadar mı? Hayır. Konu enstantane olunca işler biraz değişiyor. Neden? Çünkü hem tripodsuz çekimler için hem de hareket bulanıklığı için belli çekim sınırlarımız var. Koşan bir köpeği 1/250'lerden daha uzun, yani daha düşük rakamlı değerlerle çekerseniz köpeğin net çıkmama ihtimali olabilir. Ya da şehrin hızını anlatmak ve insanları hareket ediyormuş gibi yansıtmak istiyorsunuz. Bu kez de bunu 1/250 ve üstü ile sağlamanız mümkün değil. O hareket hissi 1/30'dan daha uzun sürelerde elde ediliyor. Kısacası hareketi dondurmak isterseniz 1/250 ve üstü, hareketi flu almak isterseniz 1/30'un altına düşmeniz gerekir.
Gördüğünüz gibi bir geçitin altına geldik. Sirkeci'deyiz. Yağmur da yağıyor. Sizler için içerik üretmeye devam ediyoruz. Bu arada beğen tuşuna basmayı da unutmayın lütfen. Enstantaneyi anlatacağız size. Elde bir uzun pozlama denemesi yapacağız. Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Elimde de aynasız bir kamera var. Aynalı kameralarda 1/50'nin altına düştüğümüz zaman ellerdeki titreşimi hissedilebiliyordu arkadaşlar. Tripod kullanıyorduk onun için. Biz de şu anda elimizde aynasız bir kamera olduğu için AF sensörleri bayağı geliştirildi işin açıkçası. 1/10'larda bile fotoğraf çekebiliyoruz. Şu anda ben tripod kullanmadan elimdeki makineyle 1/10'da elde uzun pozlaması denemesi yapacağım. Bakalım ne çıkacak. Böylelikle sabit duran her şey sabit duruyor. Hareketli olan şeyler bulanıklaşmış oluyor. Yani fotoğrafa hareket hissi vermiş oluyoruz. Gelin isterseniz birkaç deneme hemen yapalım. Evet, şimdi 1/5'teyiz arkadaşlar enstantane süremiz. F5.6'da ISO'muz 100'de hemen geçiyorlar. Hemen basıyorum.
Hocam sahnedeki hareketi dondurmak istiyorsak her seferinde konuyu yarım deklanşörle odaklamak, yani otomatik mi netlemek gerekiyor? Fotoğraf kaçmaz mı? Kaçar arkadaşlar. Bu yüzden kamera ayarlarımızda bulunan motor modlarından seri çekim modunu tercih etmeliyiz ki gözün normalde fark edemediği her anı seri şekilde alabilelim. Bu ayarla konuyu bir kez yarım deklanşörle netliyoruz. Sonra da tam basarak parmağımızı hiç kaldırmadan seri karelerimizi alıyoruz.
Sahnemizde hareket var arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Enstantane süresini kısa tutmamız lazım. Çünkü hızlı bir çekim almak istiyoruz. Diyaframımı da yüksek tutmak istiyorum rakamsal olarak. Niye? Net almak istiyorum her tarafı. Hava çok değişken. ISO'yu ne yapmam lazım? Otomatiğe almam lazım. ISO'yu otomatiğe alıp ISO'nun hava değişkenliğinin dengelemesini istiyorum. Bu arada hareket hızlı olduğu için motor modumu seri çekime alacağım.
One shot'tan servo moduna geçeceğim ki hayvanları takip etsin. Gelin isterseniz hemen birkaç tane çekim alalım. Bakalım neler çıkacak.
Evet, şu anda babasıyla çocuğumuz çok güzel fotoğraf veriyor arkadaşlar. Kuşlara doğru gidecek. Bekliyoruz biz de. Hocam manuel ayarlara alternatif yok mu? Bazen hız gerekiyor. Kesinlikle doğru. Buna alternatifimiz var. Yarı otomatik çekim modu. Siz enstantane değerini giriyorsunuz. Kamera diyaframı kendi belirliyor. Ama bunu ayrı bir videoda anlatacağız arkadaşlar. Yarı otomatik çekim modları bize yarı yolda bırakabiliyor bazen. Bunu da bilmekte fayda var. Enstantane dediğimizde iki çekim tekniğinden söz edebiliriz. Bir uzun pozlama, iki kısa pozlama. Adı üstünde uzun pozlamada perde uzun süre açık kalır. 1/30'un altındaki değerlerden söz ediyoruz burada. Kısa pozlamada ise tersidir. Kısa pozlama ile o an fotoğrafları dediğimiz hareketin donduğu kareleri elde ederiz. Sosyal medyada bazı fotoğraflara rastlıyorum. Sahnenin tamamı flu. Bu uzun pozlama değildir arkadaşlar. Kamera sarsıntısından dolayı o şekilde çıkmıştır. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü sabit nesnelerde titrek çıkmış oluyor. Oysa uzun pozlama tekniğinde sabit konular net çıkar. Sadece hareket eden konularda fluluk yani hareket hissi oluşur.
Uzun pozlama tekniğiyle makine titremesini karıştırmayalım bu arada. Uzun pozlamada hareketli olan şeyler flu çıkar, kayalar net çıkar ama makine sarsıntısında her taraf bulanık çıkar. Hemen örneklendirelim.
Enstantanenin en iyi dostu tripoddur. Peki ona ne zaman ihtiyaç duyar? Uzun pozladığımızda, yani 1/30'ların altına düştüğümüzde. Neden? Çünkü enstantane değerinde elle çekim sınırımız var. Bu sınırı aştığımızda kamera ellerdeki küçük sarsıntıları bile algılıyor ve fotoğraf titrek çıkıyor. Özellikle aynalı kamera kullanan dostlarımıza 1/50'nin altına düşmeniz gerektiğinde tripod kullanın deriz. Aynasız kameralarda ise bu sistem bayağı gelişti. 1/10'larda bile tripodsuz çektiğimiz oluyor bazen. Başarılı sonuçlar alıyoruz. Elle çekim sınırı telelenslerde 1/200'lere çıkıyor. Objektifleri anlatırken buna da değineceğiz. Ama kısacası şöyle bir mantık yürütebiliriz. Lensinizin milimetresi neyse enstantanede elle çekim sınırınız da odur. 50 milimetrede 1/50, 200 milimetrede 1/200 gibi.
Şimdi 200 mm ile bir portre çekimi alıyoruz arkadaşlar. 50 mm çekseydik elle limitimiz 1/50 olacaktı. 200 mm ile çektiğimiz için de elle limitimiz 1/200 olmak durumunda. Yani Limitimizi lensimizin milimetresine göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Kısa bir enstantane süresi biliyorsunuz. Ne yapıyoruz? Karanlık çıkıyor fotoğraf. ISO'ya başvuruyoruz. Enstantaneye hiç dokunmayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Arkadaki fluluk oranını ayarlayalım. Peki bunu neyle yapacaktık? Diyaframla yapacaktık. Diyaframı kıstıkça arkadaki fluluk oranı değişecekti. Fotoğrafımız daha da kararacak. Ne yapmamız gerekecek? ISO'ya daha fazla yüklenmemiz gerekecek.
Hocam tripodumuz yoksa ne yapacağız? Enstantane değerinizi gireceksiniz. Pozometreden imleci takip edeceksiniz ve imleç açık diyaframda bile size fotoğraf karanlık çıkacak uyarısı veriyorsa parlaklığı dengeleyene kadar ISO değerini yükselteceksiniz. Bir konu daha var enstantane ile ilgili. O da uzun pozlama süresinin sınırı. Kameranın standart olarak sunduğu en uzun enstantane süresi 30 saniyedir. Ancak biz bu saniyeleri özellikle astro fotoğraflarda veya yoğun bulutlu manzara pozlamalarında aşıyoruz. İşte o zaman devreye B yani bulb çekim modu giriyor. Bu çekim moduyla perdenin süresini manuel kontrol edebiliyor, 30 saniyenin üzerine çıkabiliyoruz. Şimdilik bu bilgiyle yetinelim. Çünkü bulb için yeni bir video gelecek.
Fotoğrafçılıkta uzun pozlama dediğimiz bir teknik var arkadaşlar. Bu da enstantane ile alakalı biliyorsunuz. 30 saniyelerin üzerine çıktığımız bir teknik bu. Burada bulb modunu kullanıyoruz. Yoğun bulut akışının olduğu yerlerde genelde bunu kullanıyoruz. Gündüz vakitlerinde çekmeye çalıştığımızda ışık çok patlak çıkıyor. Bunun için de ND filtre kullanıyoruz. Gelin isterseniz bir iki çekim yapalım. Bakalım neler çıkacak. Tripodumuzla birlikte bir 30 saniyenin üzerine çıkalım. Bakalım nasıl fotoğraf çıkacak Kız Kulesi'nde.
Sonuç olarak ışık miktarını ve alan derinliğini diyaframla, ışığın sensöre girme süresini ve konumuzdaki hareketin yansıma şeklini enstantane ile yönetiyoruz. Diyaframı objektifler aracılığıyla enstantaneyi kamera içerisinde bulunan optik veya elektronik perde ile işletiyoruz. Enstantanede en belirleyici şey kullanmamız gereken süreleri sahneye uygun olarak girmektir.
Genelde bu tarz makro çekimlerinde açık alanda arkadaşlar görüyorum sosyal medyada bazı fotoğraflar net çıkmıyor. Bunun da nedeni AV modda çekilmiş olması bazen. Gelecek hafta bunu anlatacağız. Şimdi bu tarz bir çekimde açık havadaysanız hissedilmeyen bir rüzgar var. Biz buradan hafif baktığımız zaman, eğildiğimiz zaman görebiliyoruz. Eğer 1/50'lerde çekiyorsanız fotoğrafınız net çıkmayacak. Bunun için benim gibi 70-200 mm bir lens kullanıyorsanız enstantane sürenizin 1/250'lerde olması lazım ki fotoğrafı net alalım. Şimdi bir iki tane fotoğraf çekeceğiz.
Diyeceksiniz ki hocam hareket var, tripod kullansak olmaz mı? Hayır, tripod kullansak olmaz arkadaşlar. Çünkü bizim bahsettiğimiz olay nesnedeki hareket burada. O yüzden enstantane süremizin 1/200 olması gerekiyor. Hemen fotoğraf çekeyim. Hava çok durgun gerçekten veya evde still life yapacaksınız, natürmort yapacaksınız. Yapay bir çiçek getirdik şimdi. Burada rüzgar olmadığını düşünelim arkadaşlar. Şöyle yapay çiçeğimizi çekeceğiz. Sallantı olmayacak. Şöyle koyalım. Evet. Böyle sallantılı olmayan çiçeklerde enstantane süremizi arkadaşlar istediğimiz gibi uzatabiliyoruz tripodla da. Şimdi sahnemizde hareket var arkadaşlar. Hareket ne ile ilgiliydi? Enstantane ile ilgiliydi. Ne oluyordu? Enstantaneyi kısa girersek, yani kısaltırsak, hızlı girersek hareketi dondurabiliyorduk. Uzatırsak ne yapıyorduk? Hareketi flu şekilde alabiliyorduk. Hızlı bir enstantane süresi girdiğimizde ne oluyordu arkadaşlar? İçeriye az ışık giriyordu. Alan derinliğimi de yüksek tutmak istiyorum. Yani diyafram değerimi rakamsal olarak yüksek girmek istiyorum. Ne olacak? Karanlık çıkacak fotoğraf. Bunun için de ISO'dan destek almamız gerekiyor. Şimdi fotoğraflarımızı çekeceğiz. ISO değerlerini yukarıya yazacağız arkadaşlar.
Peki flashla çekim yapıyorsak aynı kurallar geçerli mi? Hayır. İşin içine flash girdiğinde kurallar değişiyor. Enstantane görevini flash üstlenir ve flash taktığınızda makinenizin özelliklerine bağlı olarak girebileceğiniz maksimum enstantane süresi sınırlıdır. Bu kimi makinelerde 1/60, kimilerinde 1/200 ya da 1/250'dir. Sahnedeki hareketi dondurmak için perde süresini kısaltıyoruz biliyorsunuz. Ancak flashla çektiğinizde enstantane süresinin harekete yansımadaki etkisi ortadan kalkıyor. Çünkü flash'ın pozlama süresi tamamen bağımsız hareket ederek saniyenin binde birine yakın bir ışık patlaması üretiyor. Bayağı kısa. Kimisi daha bile hızlı olabiliyor. Siz enstantane değerini 1/60'da girseniz, 1/160'da girseniz sahnede hareket varsa donmuş şekilde yansıyabiliyor.
Flaşları anlattığımız detaylı bir serimiz var. Oynatma listesinde açıklama bölümüne koyduk. Birçok kamerada dahili flash da var mesela. Portre veya makro için gündüz saatlerinde bu flaşı kullanmanızı öneriyoruz, eğer kameranızda varsa. Gündüz yapılan flaşlı çekimler gece gibi yapay durmuyor. Gölgede kalan bölgeleri açmada işinize yarayabilir. Hem ISO'da yükseltmeniz gerekmiyor. İlave ışığınız olduğu için hareket olsa bile net çıkacaktır.
Sonraki içeriğimizde üçüncü bileşenimiz olan ISO'nun çalışma prensibini yine örnek çekimlerle anlatacağız. İçeriği faydalı bulduysanız beğen butonuna basabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.